Bu neden kafayı yemiş bu arada. Ya neyse kanka bak şimdi. Bu gelecek. Yine 100 MS falan olacak. Yine gelecek. Yenecek. Bak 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 bak.
DC'ydim galiba ya. Yok yok.
Yemedin yemedin de. Bak diyor ki. Ya şu çocuk kadar ırkçı bir herif görmedim de. Neyse. Pilavı da 50.
Sit yazsana kanka bir.
Pek vereceklerini zannetmiyorum kanka.
Kanka siktiler zaten oyunu amına.
Oğlum bende fena FPS var şu an.
Oynuyor şu da.
Üçü de oynuyor, haberin olsun. Ya vurabildiğine vur.
Biri yere.
Düşürdü kanka zaten. Biraz zamanın var.
Tamam kestim cover'ı.
Cover bir.
Standa top.
Ananı sikeyim dondu. Hayır ya.
Tutun kanka. Aa!
DC'ydim ben.
Tamam analarını sikeriz Emre. 2 dakikada gelirsin.
Şimdi diğeri mi sit kalacak kanka? Yani bu daha demin öldürdüğümüz.
Tabii ki de.
Drop atabileceğim diyeceğim Masters'ın ilerle.
Kapattım da ben hızlı gelmeye çalışıyorum.
Biz böyle keklik gibi avlarız oğlum bunları biz.
Oğlum 3 kere falan çizdim orası. Neyse videodasın değil mi?
<laughs> Ya söv kanka ya.
Ben söylemeyeyim onu.
Bunlar hak ediyor.
Söv ya.
Bunlar Fransız ama.
Inabi. Inabi ananı Allah'ını sikeyim orospu çocuğu.
Oğlum adam.
Vuramadım ya jumpları. Sana
Bunun top nasıl bana gelmiyor?
kaydı ya top. CP'si var ha. Var gibi galiba. Yokmuş lan. Güzel.
<clears throat>
Ben sattım ya pardon.
Bak şimdi bak bak. Hayret.
Yo hareket yapmaz kanka böyle geçsin abi ya.
Aynen aynen, öne geçmesi lazım. Kolezyumdaki gibi. Kanka ne güzel maçımızı oynuyoruz.
Adam.
Saygı çerçevesinde.
Lan oğlum tünelde biz de yok ettik. Biz hareket yaptık mı amına? <laughs>
Kanka res. Atarsın. Of. Birisi evine yolladı birine. Şimdi şey diye alacak.
Adam
Şimdi şey diye alacak. Biz V3'e girdik, V2 atmaya değil.
çıkarsan kayarsın da.
Kaymayayım ya kanka.
Havada bak.
Kaç kaç.
2-1 yeniyoruz şu an.
Açıldı geleceğim şimdi.
Dagger soksaydın keşke, ölürdü ya. Neyse. Tutarsın sen de daha. Helal. Res'e gidiyorum. Şeyde. <laughs> Şunun denediği şeye bakar mısın kanka?
<laughs> Oğlum hareketlere bak.
Kaç kaç?
Dur.
4-1. Sen gelene kadar zaten maç bitecek kanka.
Ya, tam ekran almayı unuttum ya.
Kritik yedi.
Bunlara bir de puan falan vermez he. Bayağı bir V2 oynadık deyip amına koyayım. Ya dinle deme orada şey yapma.
Kanka anamı siktiler, pardon ben fena sattım. Helal. Kötü oldu ya biraz.
Fırlattım ama. Tutarsın. İki çizik max.
O da kaç lan? Gireyim mi? Gireyim bana bekliyorum.
Bekle kanka şimdi.
Bekle girme.
Çünkü Anıl'ın bilgisayarını yok edebilirsin.
Tam bekliyorum.
Son 2 yedi. Tam arka. Vuramadım ya. 3 yedim kanka. Pardon. Ben sattım orayı. Yarım hala.
Bunu yedim sana bak. Gir gir. After TD'nin yaz da kanka bu orospunun oğlu dalar direkt.
Ya dalmazsa anasını sikeyim amına.
Emre sikti ya.
Ya kanka.
<laughs> 5-1 oldu zaten.
Kardeşim. Ya bundan sonra zaten bu salaklara, daha doğrusu yani Fransız köpeklerine.
Ya.
<laughs>
Aha dur dur dur.
Dikkat deme. Buffon mufon yazıyor.
Dur dur. Küfür etti dur.
Kanka Buffon kaleci değil mi amına?
Vegadan. Mal ama.
Alayım mı?
Aa.
Emre aldı amına koyayım. İkiye de biri. Yok ettim bu arada.
Ben de birini yok ettim kardeşim.
Bir bu ya. Ah vuramadım.
Restlesene.
Ya. Artık çok geç.
Beslemedim de Yanis'e bir soktum. Bir top full. Tamam bas kanka sen Yanis'e istiyorsan. Ömer cover'a bas. Haydi.
İzliyor musun?
Sen
Ah be.
Göremedim.
Kanka bir şeyler denedim. Slow attım.
Alsana sen.
Geldi.
70'im ben. 3 yedim de.
Feyzi.
Nasıl kritik attı lan? Helal lan Ömer.
Amına koydum çocuğu sana gel.
Alsana, hiç CP'm yok.
Wayne. Ha Yanis'miş lan, ben Inabi'yi kestim sanıyorum ama. Hayır. Hay amına koyayım.
Space space basmadı ki kanka ya. Pardon.
Ben de CS alamadım kanka ya. Helal.
Süpersin.
Çıktı mı sandım?
Restlesene Ömer.
Çok geç kanka. Fırlattı beni bayağı da 50'yim amına. Bu da fırlattı.
Yanis tam bir. Uzuna çek kanka. Diğer resler. Resledi. Güzel soktu.
Pardon. Kırdım köprüyü.
Bak bak. Oy, iyi çevirdi lan çocuk. <laughs>
Nerede top?
60 olabilir de.
Cover geldi. Bir bu kanka kesme.
Resteyim.
Arkanda. Uzak şu an. Bir ama. Bu da mid kanka. Ben de birim.
Restlesene.
Kanka biri mid biri bir can ya. Bir kişi bir şey.
Kanka o da gır yemesem T'de. Pardon, benim hatam ya.
Gördüm gördüm. Restleyebilir mi? Bayağı vurdum kanka bu arada. Bir kişi full olması lazım.
Şanssızlık.
Kapında kaldım oğlum çocuğunun.
Restlemiş amına.
Biri bir, diğeri mid low.
Top 1.
Bu sefer cidden de devi vardı da. Hay amına koyayım.
Gitmez ki oradan resamı. <laughs>
Oğlum adamı Allah'ın yanından vurdum, gördünüz mü bu arada?
Hmm. Ama lagı, onun ya lagı yüzünden de.
Kendi lagından işledi aynen.
75 MS falan oluyor ya.
Hadi salmayak da.
Değil mi?
Yo sikeriz ya. Kaymaz ki bu.
3-7. Öldü. Top 1 yedi ya.
Cover'a soktum kanka.
Res.
Res.
Bekle. Başladı senin de bu zaten.
Atar ya.
O geriden çıkmış ki bu. Hangisi o?
Bak bak.
Yeni alıyorum.
Oğlum
Kanka diğeri bir. İki tane bir var.
o da bir. İkisi de bir. Yeni de bir.
İkisi de bir şu an.
Yeni size laf etti mi kanka?
Hareket yaptı işte.
Ha. Helal kanka. Adam sende mi? Yo reste geçti.
Evet resle.
Res. Deneyim mi?
Bana bırak bana. Tüh.
Aldım bile pardon.
Sorun yok.
Hızına gidiyorum o zaman ya.
Beklersiniz ya. Canın az olursa restlersin ben gelene kadar.
Şu an bir kişi var dibimizde. İkinci geldi. Öleceğim kanka.
Restleyebilecek misin?
Hayır hayır. Sendeyim. İkisi bıraktı beni.
Bana geldiler de.
Pardon. Çok iyi. Helal kanka. Oha.
Kırsana geri kalanı diyecektim de.
Var mı size çekeceğim de yoktur herhalde ama.
Cover mid kanka tuttunuz siz ya. Geri kalsana.
Gitmez ya. Güzel.
Kafa ver.
Canaz.
Attılar.
Amına koydu ki kanka adam.
Ya kanka topu ben mi alayım? Aldım.
Aa, kaysana istersen. Tamam. Siktim ben.
Üf, 6 combo soktum kanka. Hepsi az ya. Anıl da jump burada üstüne.
Sen yemeseydin o dagara.
Kafasında kaldı ki.
Güzel. Bırak Anıl'a.
Alsana kanka.
Anasının namı kanka. Top gelmedi.
Önümde.
Kanka dikkat et düşme. Bekle ben alırım senden.
Bir jump yedi. Yani.
Attın.
Attın mı? Evet.
Fransız beyni kanka.
Lol. Oynayın kanka. Oynayın.
Oynamayacaklar ki kanka. Çocuk kafayı yedi şu an.
Videoda çıktı mı kanka?
Her yer rev oldu kanka ya.
Bir de hayır bir de şey diyordu ya kanka hani insan gibi bir map oynayalım. Al sana insan gibi map. Orospu çocuğu.
Bir iki çizik falan iyi kesti ya bu sefer.
Sen çizik oynamayıp da...
Full çizik attım ama.
Sen aynen. Öyle oynamasan zaten atardık da. Troll olsun diye. Kanka ben zaten bozuk klavyeyle oynuyorum. İkimiz de mi arkasındayız? Ya çocuk düz yolda yürüyemiyor ki.
Cover şimdi uzuna geçecek kanka.
Ben de. Uzuna mı sekti?
Tepede bekliyor şu an.
Kanka benim CP'm yok. Alsana ya.
Bekliyor
Aldım tamam.
Sen al, ben res alacağım senden, gel.
kanka.
Resleyebilecek misin?
Restlerim şimdi istiyorsan.
Zaten alır.
Res.
Biraz yavaş geleceğim. Hiç CP'm yok.
Tepende yok kanka.
Güzel.
Ucu mu yetmedi lan senin?
Hmm.
Resleyebilirsin diyeceğim de dene istiyorsan. Geliyorum arkasından.
Vurdum kanka da.
Ben bunu lovladım ben ya Doğan'ı.
Onun da CP'si fazla yok.
Tamam. Kesti beni de. Kritik vurdu galiba. Ne vurdu o bana?
Kritik elinin üstüne.
Yere açamadım çünkü. Resten alak mı lan almazsa?
Alır da.
Geliyor geliyor.
Tamam ben alırım.
Köprünün diğer yarısı var kanka.
Yarı CP'm daha var. Koşarım. Ama tabii benim W basarsa.
Vardı köprünün diğer yarısı.
Baksana basmıyor. Alırım belki kanka. Bir bu çocuk laf etmedi lan. Vallahi. En çok laf
Evet bu bir düzgünce bak.
Salar zaten atman için amına koyayım.
yapacak bir şey yok kanka. Ya bir çocuk yani bu çocuğun hakkını yemeyeceğim vallahi da işte. Diğerleri diğerleri kuduruk kanka.
Buraya atarsın kanka yine de. Yılların sonuçta.